Amerika ve Rusya arasındaki gerilim de tırmanıyor. İki süper güç şu anda aslında Ukrayna üzerinden birbirine gözdağı veriyor. Gerilimin had safhada olduğu bu günlerde Amerikan Savunma Bakanı Lloyd Austin temaslar için Avrupa'ya gidecek. Amerika-Rusya çekişmesinin son perdesini konuşacağız şimdi biz de. Dış politika analisti Ali Çınar bizimle birlikte. Ali Bey merhaba.
Merhabalar, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi Amerika'dan Karadeniz'e gönderilecek gemilere ilişkin bir açıklama var mı? İlk olarak onu sorayım ve tabii gemiler şimdi kesin olarak Ukrayna'ya destek için mi gönderiliyor?
Ee, Pentagon Sözcüsü John Kirby, Karadeniz'e iki savaş gemisi gönderme niyetlerine ilişkin haberleri teyit etmedi. Yani Amerika Birleşik Devletleri e, bu konuda temkinli davrandığını söyleyebiliriz. Ancak e, sözcü Karadeniz'e rutin Amerikan donanmalarının zaten gidip geldiğini, icra ettiklerini ve Montreux Sözleşmesi kapsamında da Türkiye ile koordinasyon halinde olduklarını söyledi. Zaman zaman zaten Amerikan donanmalarının Karadeniz'de olduğunu belirtti Pentagon Sözcüsü Kirby. Ama bunun genel olarak Washington'da algılanış şekli ise evet, Rusya'ya bir gözdağı, meydanı boş bırakmayacağız tarzında bir mesaj olarak da algılanabilir. Aynı şekilde Biden yönetimi de Ukraynalı mevkidaşlarıyla e, diplomasisi devam ediyor ve Rusya'nın bilhassa Doğu Ukrayna'da yaptığı faaliyetleri yakından takip ettiği de belirtiliyor. Şu anda Amerika'nın Kiev'de bir Amerikan Büyükelçisi yok. Ancak e, Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı'nın Ukrayna'daki temsilcilerle çok yakın bir ilişkisinin olduğunu söyleyebiliriz.
E bu arada Amerikan Savunma Bakanlığı'nın da bölgeye ziyaretini de konuşalım. Bu ziyaret ne anlama geliyor? Temaslarının Avrupa ayağında liderlerle acaba ne görüşecek ve e, bu gündeme bakarsak Ukrayna konusunda acaba nasıl bir yol izlemeyi planlıyor?
Savunma Bakanı Lloyd Austin'in bu ikinci uluslararası seyahati, ilkini Asya Pasifik'e yapmıştı. Şu anda İsrail'e vardı. İsrail Başbakanı ve Savunma Bakanı'yla yarın bir görüşme yapacak. Daha sonra da Almanya'ya, Berlin'e geçecek. Burada da Alman mevkidaşıyla bir görüşmesi var. Programına baktığımızda sonra da NATO Genel Sekreteri ve İngiltere ile bazı görüşmelerin olacağını biliyoruz. Genel olarak NATO'nun Afganistan'daki faaliyetleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin bir Mayıs itibariyle Afganistan'dan asker çekip çekmeyeceği konuları ilk etapta ele alınacağı belirtiliyor Pentagon tarafından. Aynı şekilde NATO müttefiklerinin bütçe konusunda, yani sorumluluklarını yerine getirmesi konusunda Avrupalı mevkidaşlarına bu konuda bazı önerilerde bulunacağı belirtiliyor. Ukrayna gündeme kesinlikle gelecek. Zira Avrupa'da Ukrayna'da yaşanan sorunları ve olayları yakın olarak takip ediyor. Amerika Birleşik Devletleri zaten başından beri Avrupalı müttefiklerle ve NATO'yla Rusya'ya diplomasi yoluyla baskı yapılması için bir çaba içine girmişti. O nedenle Savunma Bakanı'nın Rusya'nın Ukrayna'daki olaylara karşı müdahalesine ilgili de bir gündemde toplantının olacağı belirtiliyor.
Peki Ali Çınar, çok teşekkür edelim bu bilgileri aktardığınız için, değerlendirmeleri yaptığınız için. Gündemden bir başka habere bakalım şimdi. İran nükleer